Merhaba arkadaşlar. Ben Umut Şentürk. Ben gerilerden oyunlarla devam ediyorum. Yani geriden geliyorum diyeyim. Bugünkü oyunumuz, başlayacağımız oyunumuz Splinter Cell Blacklist. Assassin's Creed'in kopyası gibi bir şey. Çünkü tırmanma falan var. Oyunu yüklemeden önce şey yaptım. Videolarına baktım çünkü bir iki dakikalık. Hani oynanış tipine falan. Güzel yani, benim tarzım bir oyun diyebilirim. Ve Rookie'de başlıyorum çünkü daha oyunda hiçbir şey bilmediğim için. Ya bir Conviction oynamıştım. Splinter Cell Conviction. Ama hiçbir şey hatırlamadığım için ondan dolayı yine Rookie'de başlıyoruz. Hadi hayırlısı olsun. Buraları geçeceğim arkadaşlar. Çünkü oyunda ayar yapmam lazım. Burayı da geç. Bir ayarlama yapacağım da cızırtı olmaması için.
Eyes open, Sam.
Eğer ayar kaydedildiyse zaten yapmama gerek yok. Kayıtlı değil.
The guys behind us are pros. We're not even packing sidearms.
Drainage ditch will give us some cover.
Oyunun grafik motoru güzel. Önceki oyunlarında grafikler gerçekten hep rezaletti.
Jesus, that's not mortar fire.
Sounded like Katyushas.
Ama sonunda güzel bir grafik motoru kullanmışlar.
He's right there. I'm on it.
Down dedi. Önce ya çoğu oyunlarda da çömelmek C tuşuyla olduğu için ezberden yaptım. Aha.
Vic, don't move.
Ah, shit.
Adamın kafa şelale oldu.
Okay, all clear. Quick, give me a boost up.
Busta.
Hostiles. Grab cover.
Copy.
It's one friendly, two hostiles. You take the one on the left, I got the right.
İyi, Conviction gibi.
Hey! Yeah.
Bir şeyler değişmiştir gibi zannediyorum da.
Get the camera going. Bravo Company just bagged Corporal.
Öyle zannettim.
They're bringing him down.
Çoğunluğu Conviction gibi.
Because this one won't last much longer.
Hey!
Ha. Hadi gidelim.
Bleeding out. It's not going anywhere with a blocking car. I'll stabilize him. You take out the
All right. Good luck.
Ha.
And lazy. Without their planes and their vessels, they can fire. But they can die like anyone else. This is the way they taught me at Mirabel.
Your instructor should be shot. Report to maximum damage. No pretty special effects.
All right. As soon as you...
Bismillah. Aa, adamlar gördü. İyi, oyunun silah kontrolü güzelmiş. Ama dakika bir gol bir yaptık yani. Şuradan mı? Of. Güzel. Başka kimse var mı? Ha? Kimse yok. Aha. Iy. Aa.
Shit.
İğrenç. Kan efekti güzel olmuş.
All right, sit tight, kid. I'm gonna get you some help.
friendly. You know how to disable that thing?
I'm working on it. How's the kid?
Don't ask.
Sorma.
Charlie, we're in.
All right, all right. All you need to do is disable the voltage oscillator and disrupt the competing signal.
Just hold still. No talking, okay?
Charlie, how about an on-off switch?
Do you see a blue button?
Yeah.
Hit it.
What are you saying? What are you telling me, buddy? What are you telling me?
Jammer's offline, Vic. You can't stop the blacklist.
Aha.
Grenade!
Anasını.
Oo.
Word of a stunning attack on the massive U.S.
Bu bir bayan.
military installation on the island of Guam.
The deadliest strike on a U.S. base since Pearl Harbor.
A group calling themselves the Engineers has claimed responsibility.
Released an internet video complete with chilling footage from the attack to lay out their demands. They're calling the attacks the Blacklist.
The Blacklist.
The Blacklist.
Hay anasını. Tamam geçelim. Loading data. Of karıya bak. Uhu. Adı Grim'di herhalde. Önceki oyunlardan.
It's pretty sweet, right?
First time in a plane.
No.
Oyunda zenci varsa güzel.
Organization?
Nothing yet. Briggs and our contacts are isolating probable candidates.
What about the names? American Freedom, American Blood.
Potential attacks, each with a timer.
We got 5 days before American consumption.
And counting. We're running analytics to find the target locations as we speak. I'll get you up to speed on the plane.
Prototype military transport.
Loaded with custom modifications. Armory, infirmary, holding cell. Every resource that you'd have on the ground.
Oh, ne güzel.
Fully mobile. It's like the good old days. Problem, Briggs?
Just got my subdermal radio put in. Felt like someone used a jackhammer.
This puppy makes Air Force One look like a paper airplane, hey Sam?
Do you want to discuss potential upgrades?
Later. Walk me through this.
News and internet data mining, predictive analytics, photo and video forensics.
Plus backdoors into foreign ELINT systems and facial recognition integration from the CIA, NSA, DCS, FBI.
All in real time.
This is what you were bragging about? The SMI?
Strategic Mission Interface. We've made significant improvements since the early system Charlie worked on. I'll let him get you up to speed.
The best thing is, you can control everything from right here or from your OPSAT when you're on the ground.
Impressive.
Okay, well, let me know if you need anything. I'm gonna check out my new digs.
Thanks, Charlie.
Bölümümüz bitti arkadaşlar. Ya bölüm olarak sayılmazdı bence, bu giriş bölümü gibi bir şeydi. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. İyi günlerle kalın arkadaşlar.